Merhaba arkadaşlar. Zehra'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz dostlarım. İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Masamın üstünde görülen modeli anlatacağım bugün sizlere dostlarım. Değişik bir model. Benim hoşuma gitti. Bu tarz modelleri de seviyorum doğrusu. Yapmayı da seviyorum. Anlatmayı da seviyorum. Çok güzel duran bir model arkadaşlar. Bu modelimi anlatacağım bugün sizlere. Bakın iki tarafı da aynı şekilde kullanışlı bir model. Ben modelimi 1, 2, 3, 4, 5 model motif üzerine kurmuşum ama sizlere 1, 2, 3 motif üzerinden şu şekilde şöyle yarım olarak anlatacağım dostlarım. Yapıldığını, nasıl yapıldığını inşallah sizler de hoşunuza gider, değişik örgü işlerinizde değerlendirirsiniz diye düşünüyorum. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olarak desteklerseniz sevinirim dostlarım. Emeğe saygı adına sizler de kanalıma abone olarak desteklerseniz hepinizden Allah razı olsun diyorum. Beğeni, yorumlarla da yanımda olursanız çok sevinirim dostlarım. Fazla vakit kaybetmeden şöyle hemen modelimi anlatmak istiyorum. Alt zemin için zincir çekerek modelimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok gevşek olmasın, çok da sıkı olmasın. Orta karar bir zincir çekerek. Çünkü direkt zincir üzerine başlayacağım. Direkt zincir değil de sık iğne yaparak da başlayabilirsiniz. Trabzan yaparak da başlayabilirsiniz modelimizi birkaç sıra. Ama ben şimdi direkt zincir üzerine yaparak devam edeceğim dostlarım modelimi. Her yerdir, etol şallarda, çeyizlik yeleklerde, bebek kıyafetlerinde kullanabileceğiniz bir model. Bebek battaniyesi de çok güzel olur. Kafes kafes duruşu var. Çok güzel bir model arkadaşlar. Eminim yeterli gelir bu kadar zincir benim için. Alt zincirimizi çektikten sonra bakın buradan köşeden şu şekilde arkadaşlar köşeden sık iğneyle döneceğiz. 5 tane sık iğne yapmam gerekiyor dönüşte hemen benim şimdi. Zincirimin sonuna geldiğini düşünerek ipimin üzerine dolamıyorum. Tabii sık iğne yapacağım şimdi. Dibindekine değil bir yandakine batarak, buna değil bir yandakine batarak ilk sık iğnemi yapıyorum. 1 2 3 4 1 2 3 4 5. sık iğnemi de yaptım. Tekrar sayayım. 1 2 3 4 5. Burada da aynı 5 tane sık iğnemiz var arkadaşlar. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Alttan 1 2 3 göz atlayıp 4. göze batıyorum arkadaşlar. Buraya 1 2 3 de çektiğim bir trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Pardon, 4 zincirimi çektim. Tığım boş, dolamıyorum. 1 2 3 zincir 3 zinciri atlayıp 4. zincirin içine batarak tekrar yan yana 5 tane sık iğne yapacağız arkadaşlar. 2 3 4 5. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. 1 2 3 göz atlayıp dördüncüye batarak bir tane trabzan yapacağım. Trabzanlarımızı şu aralardaki, bakın şu tekli uzun olan trabzanlarımızı yapıyoruz aralarda da. 3'te çektiğim trabzanımı yaptım. Tekrar 1 2 3 4 zincir çekiyorum. 1 2 3 4. göze batıyorum. Son beşli grubumu da buraya yapacağım arkadaşlar. Aralarda 5 tane sık iğne ile dolgularımız var. 4 oldu. Bu da 5. sık iğnemiz. Yani şuradan başladım ben. 1 2 şu 3 grubu yaptım arkadaşlar. Bakın köşeyi yaptım. 1 2 3 grubu yaptım. Şimdi burada fazla gelen zincirimi kesmek istiyorum. 1 2 3 grubu yaptık. Şuradan şimdi şu şekilde şuradan dönüş yapacağım arkadaşlar. Dönüş yaparken bir tane zincir çekeyim gerdirmesin diye. Tekrar hemen dibindeki kısma batıyorum arkadaşlar. Sık iğnelerimin üzerine tekrar sık iğnelerimi yaparak ilerliyorum. 5 tane sık iğnemin üzerine 5 tane sık iğne yaptım. Şimdi burada tekrar 1 2 3 4 4 zincirimiz var. Tığımı doluyorum arkadaşlar. Bak şu altta bir trabzanımız vardı. O trabzanımın üzerine tekrar bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Bakın Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bu sefer ne yapıyorum? Alttaki sık iğnelerin tepesine aynen birer tane daha sık iğne yaparak ikinci sıralarını yaparak ilerliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Ortadaki trabzanın tepesine batıp bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Geçiyorum. Buradaki sık iğnelerin tepelerine 5 tane sık iğnenin tepesine 5 tane sık iğne yapıyorum. 4 oldu. 1, 2, 3, 4. 5.'yi de köşedeki zincirin tepesine batarak yapacağım. Tabii ki zorlanıyorum burada batarken. Bakın şu an örgümüzün bu hali bu şekilde. Şimdi modelimizin son sırası için tekrar bir zincir çekiyorum, dönüyorum arkadaşlar. Aynen hemen dibindeki noktaya batarak tekrar 5 sık iğnenin tepesine 5 tane sık iğne yapıyorum. Bakın 3. sırasında da aynen bunların üzerine gene sık iğne olarak yapıyoruz. Evet. Şurada modelimizin artık şu son sırasını yapıyorum. Bakın şu kısmını yapacağım arkadaşlar. Arada ne var bakın burada hepsinin şuranın sık iğnesini yapıp geldikten sonra arkadaşlar burada 4 zincirimiz var. Buranın içine 1, 2, 3 tane sık iğne yapıyorum. Bir tane sık iğneyi de trabzanın tepesine yapıyorum. Dönüyorum tekrar bu yanda 3 tane daha sık iğnem var. Onu da yaptım. Yanlış bir şey yapmayalım. 1, 2, çok pardon arkadaşlar. Buraya 3 tane değil de şu ilk etapta battığımız yere 3 değil de 5 tane sık iğne yapmam gerekiyordu. 4, 5. Bir tane de ortadaki trabzanın tepesine yapıyorum. Geçiyorum şu boşluğa tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yapıyorum ve devam ediyorum. Bu sıranın hepsini baştan sona kadar sık iğne yapacağız. Alttaki sık iğnelerin hepsine birer tane yapıyoruz. Şuradaki zincirli kısımlara da 5 tane bu tarafa yapacağım. 2, 3, 4, 5. Bir tane de ortaya yapacağım. Tekrar döneceğim. 5 tane de buradaki zincirli kısma yapacağım. 3, 4, 5. Ve geliyorum son olarak buradaki 5 tane sık iğnemin tepesine 5 tane sık iğne yapmaya.
1, 2, 3, 4, 5.'yi de yaptım buraya. Şimdi burada bakın arkadaşlar, modelimizi aslında tamamladık. İlk modelimizi tamamladık. İkinci modelimiz için kaydırma yöntemiyle modelimizi yapmaya devam edeceğiz. Yani sık iğnelerin üzerine kafesli kısımlar gelecek. Kafeslerin üzerine de sık iğneli kısımlar gelecek. Şimdi o şekilde kurmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yeni modelimizi kuralım şimdi hemen buradan. Şurada şu köşeye geldiğimizi düşünerek şu kısmı kuracağız arkadaşlar. Bakın şimdi. Yani şuradaki dönüşü yaparak modelimizin kurulumunu yapacağız. Köşedeyim. Bu köşe için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum arkadaşlar. Örgümü döndürüyorum. Tığımı doluyorum. Altta bizim 5 tane sık iğnemiz vardı. 1, 2, 3. sık iğnemin tepesine batarak bir tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum arkadaşlar. Tığımı hiç dolamıyorum. Ne yapıyorum? Şimdi şurada bizim 5 tane sık iğnemiz vardı. Şöyle yaklaştırayım. Şu zincirin içindeki sık iğnelerimizi 1, 2, 3 tanesini atlıyorum. Şu dördüncünün içine batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine ikinci, ortaya üçüncü, yanındakine 4, diğer yanındakine 5. 5 tane sık iğnemi buraya hazırladım arkadaşlar. Ve 1, 2, 3, 4 zincir çekip tığımı doluyorum. Geliyorum şu alttaki sık iğnelerin ortası, tam en ortasına gelen yere bir tane trabzan yapıyorum üçlü. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Geliyorum şu gruba. Aynen bu grup için 1, 2, 3 tane sık iğneyi atlıyorum. Şu dördüncü sık iğnenin içine batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Yanına ikinci, ortaya üçüncü, dördüncü ve beşinci. 1, 2, 3, 4 zincir, tığımı doluyorum. Geçiyorum son grubun en ortasındaki sık iğnenin tepesine bir trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir çekerek köşemizi şu şekilde en köşedeki sık iğnenin içine batarak bir tane üçlü trabzan yapıyorum ve ikinci modelimin de kurulumunu yapmış oluyorum bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada hemen tekrar dönüş yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirle dönüyorum. Eliniz sıkıysa 8 zincirle dönün sizler. Tığımı doluyorum. Ortadaki trabzanın tepesine bir tane gene aynen üçlü bir trabzan yapıyorum. Modelimin üzerinden gösterecek olursam şu kısmı yapıyorum arkadaşlar. Bakın döndüm, şu kısmı yapıyorum.
Döndüm orayı. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Burada 5 tane sık iğne oluşturmuştuk. Şunu kenara alayım. 5 tane sık iğne oluşturmuştuk. Şimdi bunların ikinci sırası için her birinin tepesine birer tane sık iğne yapıyorum. 5 tane olacak toplam. Evet. 1, 2, 3, 4 zincir çekip tığımı doluyorum. Trabzanın tepesine bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tığım boşken geçiyorum şuradaki sık iğnelerin tepesine birer tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir doluyorum. Trabzanın tepesine bir trabzan. Ay, ipim açıldı. Evet. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Köşedeki zincirin tam ortasındaki zincire girip bu köşeyi de bu şekilde bitirdim. Bu sırayı da bu şekilde bitirdim daha doğrusu. Bakın. Ve hemen bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Döndürüyorum. Şimdi buradaki boşlukların içine sık iğnelerimizi yaparak devam edeceğiz. Ne yapmıştık? Şu boşluğun içine 5 tane sık iğne yapacağım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 taneyi buraya yaptıktan sonra bir tane de ortadaki trabzanın tepesine yapıyorum. Geçiyorum yan tarafa 1, 2, 3, 4, 5. Ve geliyorum ortadaki 5 tane sık iğnenin tepesine de birer tane yaparak bu sıramızı da son sıramız oluyor modelimizin. Ve hepsi sık iğne ile yapılan kısmı da oluyor aynı zamanda. 2, 3, 4, 5. Bir tane de trabzanın tepesine ve geçiyorum yan tarafa. 2, 3, 4, 5. Alttaki sık iğnelerin tepesine 5 tanenin üzerine 5 sık iğne. Geçiyorum zincirin üstüne 5 sık iğne, 3, 4, 5, bir tane trabzanın tepesine geçtik son kısmı 2, 3, 4, 5. Bir tane de 5 tanesini boşluğa yaptım. Bir tanesini de zincirimin arasından girerek son sık iğnemi de o şekilde yaptım. Bakın arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Şimdi buradan döndüğümüzde ne yapıyoruz? Aynen ilk sıradaki gibi. Şimdi burada 5 tane, pardon, boşluğun içine 5 tane sık iğne yapmıştık. Hemen şimdi dönerek aynı şekilde bir tane zincirle dönüyorum.
Hemen şimdi buraya 5 tane sık iğne yaparak devam edeceğim arkadaşlar. 1, 2, 3 taneyi atlıyorum. Şu dördüncünün içine, çok pardon. Köşedeyiz arkadaşlar. Bir zincir çektik, döndük. Hemen şuraya 5 tane yan yana sık iğnemizi yapıyoruz. Aynen bu yaptığımız kısım arkadaşlar örgümüzün şu ilk sırasındaki başlangıç noktamızda olduğu gibi buraya hemen 5 tane sık iğnemizi yaptık. Ve 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Şurada en ortaya gelen yere bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Geliyorum şu orta kısma. 1, 2, 3 göz atlıyorum arkadaşlar. Şu dördüncü göze batıyorum. 1, 2, 3, 4, yan yana 5 tane sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. En ortaya batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Şuradan sayıyorum. 1, 2, 3 taneyi atlıyorum. Dördüncüye girip bir sık iğne, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci olarak olacak şekilde bu sıramı da hatta şu köşeye kadar burada sık iğne yapalım ki köşemiz düzgün gelsin arkadaşlar. Şu şekilde. Buraya 5 değil de 7 tane sık iğne yaparsak köşemiz daha düzgün duracak. Buradan bir zincir çekerek dönüyorum ve hemen dibine değil bir yandakine sık iğnelerimizi yaparak aynı olan sık iğnelerin tepesine sık iğnelerimizi yaparak geldik arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Ortadaki trabzanın tepesine bir tane trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Geçiyorum orta kısmına. Yani bu şekilde ilerleyip gidecek arkadaşlar. Şu köşelerin sık iğne kısımları şurada arttı ama artarsa birazcık daha köşelerimiz daha düzgün duracak. Yani köşeye tam 5 tane değil de 7 tane de gelebiliyor arkadaşlar. Oraya dikkat edelim. O şekilde yaparak bir şey kaybetmeyiz. Örgümüz bu şekilde ilerleyip gidecek. Ben şu modelimi de tamamlayıp döneceğim. Evet arkadaşlar, maviyle de yaptım. Bakın aynı şekilde beyazımız modelimizdi.
Mavi ile de sizlere nasıl yaptığımı, modelimin nasıl yapılacağını daha doğrusu anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Anlayamadığınız yer olursa yorumlarda sorarsanız yardımcı olurum. Bazen arkadaşlar yorum demişken şunu hemen burada ifade etmek istiyorum. Yapılan yorumları ben direkt olarak ana sayfamda göremiyorum. Ta ki şöyle öyle oluyor ki mesela bu videomu paylaşmışım, aradan çok zaman geçmiş. Ha, ilk paylaşıldığı gün yorumları görebiliyorum ama videolarımı çekmişim, işte aradan bir zaman geçmiş. İleriki zamanlarda yapılan geçmiş zamanda yapılan yorumları çok göremiyorum. Nasıl görüyorum? Dönüp tekrar ben bu videolarıma kendim göz attığım zaman ancak o zaman görüyorum. Bazen bu yüzden dolayı sizden özür diliyorum. Hani yorum yaptım da işte karşılık vermedin, cevap vermedin diye bir şey aklınıza gelmesin. Gerçekten gördüğüm yorumlara dönüp cevap veriyorum. Ama görmediklerim olduğu zaman da kusuruma bakmayın arkadaşlar. Gerçekten cevap vermiyorsam eğer görmemişimdir. O yüzden sizlere bu bilgiyi de vermek istiyorum. Öyle geçmişteki videolar var ki bakıyorum bazen hani böyle kanalımda gezerken aa, ta ne zaman yorum yapılmış, ben daha yeni görmüş oluyorum. O yüzden sizlere de bu bilgiyi vermek istedim. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İlgi ve alakanızdan dolayı. Kendinize iyi bakın dostlarım. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle selametle kalalım. Hoşça kalın.